Bilimsel birçok deney bize şunu gösteriyor. Bir kişi uzun süreli kas gelişimi yaşayıp sonra bu formunu kaybetse bile kas hücrelerinde nükleer düzeyde hafıza kalmaktadır. Ve tekrar başladığında beynin bile toparlanmadan beden her zaman önde ilerler. Yani bedenimiz de aslında yaşayan bir organizma ve kendine göre kendi kuralları olan bir canlı. Çünkü kaslar nöral sinyalleri ve geçmiş eylemleri kendi hafızasında tutar. Bu aslında kendi beyninizden daha önce davranan ikinci bir beyin demektir. Yani bedenin beyni. İşte bu nedenledir ki F B I ajanları sadece beyinlerini değil, bedenlerini de eğitirler. Hatta bazı suçluların reflekslerini bile kontrol ederler. Onun aslında ne iş yaptığını tam olarak çözebilmek için. Çünkü insanlar yaptıkları işlere göre kas gelişimleri de farklılaşır, refleksleri de farklılaşır. Ve bunu bilen F B I ajanları hem kendi eğitimlerinde hem de sorgu esnasında bunu bilinçli bir şekilde kullanırlar. Mesela herhangi bir kriz anında beyin düşünmeye odaklıyken kaslar ani refleksler ile bu kriz anını çözebilir. İşte burada beden henüz beyin onu algılamadan otomatik pilota geçer ve refleksler harekete başlar. Ve işte bu kas hareketlerinin refleksleri yıllarca yapılan eğitimler sonucunda ortaya çıkar. Mesela bunu kaleciler veya bazı spor